Çocuklar merhabalar. dokuzuncu sınıf deneme sınavı çözümüne hoş geldiniz. Ee, hemen birinci sorudan başlayalım. Solunum hareketi ile ilgili akciğerlere alınan veya akciğerlerden çıkarılan hava miktarı soluk hacmi denir. Spirometre cihazı ile akciğerlere girip çıkan hava ile akciğer hacim kapasiteleri kolaylıkla belirlenmiş olur. Normal solunum hareketi ile akciğerlere alınan veya akciğerlerde çıkarılan hava hacmi beş yüz mililitredir. Buna göre beş yüz mililitre kaç desimetre küp şeklinde bir ifade var. Biliyorsunuz desimetre küp ifadesi bizim için on üzeri eksi üçü ifade edecektir. Dolayısıyla beş yüz çarpı on üzeri eksi üç dediğimiz zaman sıfır virgül beş desimetre küp ya da bunu nasıl yazabilirim? beş çarpı şıklara uydurmak için on üzeri eksi bir desimetre küp şeklinde yazarsam cevabımız ne olacakmış arkadaşım? D şıkkı şeklinde karşımıza çıkmış olur. İkinci sorumuza baktığımız zaman hangileri skaler vektörel şeklinde bir soru sormuş bize. Hız, ivme, kuvvet gibi elektrik alan, manyetik alan gibi niceliklerin tamamı neydi? Vektörel. Sürat ise skaler, kuvvet ise vektörel. Dolayısıyla bir ve üç Ceyhan aradığımız cevap şeklinde karşımıza çıkmış olur. Üçüncü soruya baktığımız zaman Isaac Newton yaptığı çalışmalarda kütle çekim ve hareket kanunları üzerine çalışmıştır diyor. Bunlar fiziğin hangi alt dalıydı arkadaşlar? Mekaniğin içerisinde olan kısımdı. Yalnızca bu bilgiye dayanarak Newton'un fiziğin hangi alt alanı ile ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir. Zaten üst tarafında cevabını verdik. B şıkkı mekanik aradığımız ifade şeklinde karşımıza çıkar. Isaac Newton'u falan araştırmaya kalkarsanız Kedi diye bir kitabı var bunların, fizikçilerin çalışmalarını anlatan. Bu kitabı araştırırsanız çocuklar daha değişik değişik matematik üzerine falan çok fazla çalışmaları vardır. Özellikle olasılık üzerine Isaac Newton'un çok büyük çalışmaları var arkadaşlar. Tabii biz burada cevabımız olarak mekaniği işaretledik ve geçtik. Dördüncü soruda diyor ki temel büyüklükler ve ölçüm araçları verilmiş, yanlış olan nedir? Uzunluk metre, sıcaklık termometre, ışık şiddeti fotometre, akım şiddeti ampermetre, kütle ise eşit kollu terazi ile ölçülürdü. Hemen bunun açıklamasını da yapalım. Dinamometre ise neyi ölçerdi arkadaşım? Kuvveti ölçerdi. Dolayısıyla yanlış ifade ne oldu bizim için? C şıkkı kütle şeklinde işaretlemiş olalım dedim. Hemen sıradaki soruya baktığımız zaman beşinci soru. Eskiden altın ve değerli taşların alım satımlarında gram yerine keçi boynuzu çekirdekleri kullanılırdı. Ve bunların adı da karattır çocuklar. Karat kelimesi Latinceden geliyor ve kütle birimi olarak bir karat sıfır nokta iki grama eşitmiş. Bakın bir karat ne kadarmış? sıfır nokta iki gram şeklinde düşünüyorum.
Diyor ki kaşıkçı elması burada seksen altı karat olduğuna göre kaç gramdır şeklinde düşünüyoruz. seksen altı karat iki çarpı on diye yazdım. Dolayısıyla buradan yüz yetmiş iki bölü on ve cevabımız ne olacak arkadaşım buradan on yedi nokta iki gram şeklinde karşımıza çıkar diye bu sorumuzu da işaretlemiş olalım. Ve altıncı soruya baktığımız zaman hemen bu soruyu işaretleyelim, ondan sonra geçelim. Altıncı soruya baktığımız zaman tabloda K L M maddelerinin belirli sıcaklıkta kütle hacimleri verilmiş. Peki bu maddeleri için yorumlar nedir? Aynıdır, farklıdır şeklinde bir soru sorulmuş bize. Çocuklar bizim şöyle bir şartımız vardı. Sabit sıcaklık ve sabit sıcaklık ve basınçta sıcaklık ve basınçta öz kütle ayırt edici özelliktir. Basınçta öz kütle neymiş? Ayırt edicidir. Ayırt edici diye buraya aynen bu şekilde yazdım. Peki buna göre devam etmiş olsam arkadaşım. Diyor ki bize bakın kırk gram yirmi ama elli derecede. Bu otuz derecede, bu seksen derecede sabit bir sıcaklık olmadığı için buradaki bulacağımız öz kütle değerleri arkadaşlar ayırt edici özellik değildir. Neden? Öğretmenim buraya hesabını yaptık iki çıktı. Buranın hesabını yaptık iki çıktı. Burası üç bölü iki çıktı. Atıyorum bunu ben elli dereceye çıkardığım zaman üç bölü ikiden daha küçük değere gidecektir. Veya da elli derecedeki K sıvısını seksene doğru çıkarsam hacmi artar. Hacmi arttıkça öz kütlesi değişmiş olur ve öz kütle bizim için ayırt edici özellikten çıkmış olur. Dolayısıyla sıcaklıklar farklı farklı olduğu için şu yanda yazdığım ifadeden dolayı farklı cins maddeler şeklinde bir ifade doğru olur ve cevabımız ne olacakmış arkadaşım? E şıkkı şeklinde işaretlemiş olalım. Yedinci soruya baktığımız zaman öz kütlenin ayırt edici olup olmayacağını sormuşlar bize. Kuyumculukta altın kırıntılarının yabancı maddelerden ayrılması konusu var. Hani bu değişik kanallar var. D Max gibi falan kanalda altın peşinde diye bir şey var. Böyle kumla altını alıyorlar. Adamlar suda böyle hafif hafif eleye eleye bir şey yapıyorlar. E, altının öz ağırlığı çok fazla olduğu için, yani öz kütlesi çok fazla olduğu için o kabın içerisinde kalıyor. Diğer kum taneleri suyla gitmiş oluyor. Yani altın dibe çökmüş oluyor aslında. Bu direkt neydi bizim için? Öz kütle için ayırt edici özelliklerin kullanıldığı bir deney olabilir. Diş protezi kaplamasında, porselen yapımı gibi yapılarda öz kütle farkı kullanılır. Ebru sanatında biliyorsunuz alt tarafta öt suyu dediğimiz bir su kullanıyorlar çocuklar, normal su değil. Üst tarafında ise boya taneleri kalıyor ve kağıdın kaplanmasında bakın öt suyuyla üstteki boyanın öz kütleleri farklı olmasından bunda kullanılmış bir ifadedir. Dolayısıyla Edirne aradığımız cevap olur.
Sekizinci soruya baktığımız zaman sekizinci soru gerçekten basit hazırlanmış bir soruydu. K L M arasındaki öz kütle ilişkisi nedir? Grafiğin eğimi tanjant alfa bize neyi verirdi? D'yi verirdi. Hemen baktım bunun neyin burası, bunun neyin burası, bunun neyin burası. Alfa, teta, beta gibi düşünmüş olsam beta büyük, teta büyük, alfa gibi aldım. Beta'nın ifadesi neydi? D K, D L, D M aradığımız ifade. Grafik ya da kütleye ne kadar yakınsa öz kütle o kadar büyüktür dedim. K büyüktür, L büyüktür, M. Aradığımız cevap ne olsun buradan da A şıkkı şeklinde işaretlemiş olalım. Dokuzuncu soruya baktığımız zaman yüz seksen santimetre küp seviyesinde daha önce çözdüğümüz sorulara çok benziyor. Su doldur. Kabın içerisinde altmış gram olan altmış grammış bir bilyesi. dört bilye atıldığında taşırma kabından kırk santimetre küp sıvı taşıyacakmış buraya. Bakın taşan sıvı hacmi ne kadar burada? kırk. Yükselen sıvı ne kadar burada bilyeler girdiği zaman buraya bu şekilde kırk sant pardon yirmi santimetre küp de buradan yükseldi. O zaman dört bilye yani dört V ifadesi altmış. Bunu nereden buldum? Yükselen sıvı ve kırk. Yer değiştiren sıvı hacmi bana dört bilyenin hacmini vermiş olur. O zaman bir bilye ne kadardır arkadaşım burada? on beş santimetre küp şeklinde düşündüm. Diyor ki bana kütlesi buradan verilmiş. M bilye altmış gram. D'sini istediğine göre M bilye bölü V bilye. M bilyeyi yukarıda vermişti. Bakın buradan yazdık. altmış gram. Hacmi on beş olduğuna göre öz kütlemiz ne kadar çıkacak arkadaşlar? dört gram bölü santimetre küp. Dolayısıyla cevabımız ne olacak bizim burada? A şıkkı şeklinde karşımıza çıkmış olur. Hemen onuncu sorumuza baktım. Dayanıklılık. Dayanıklılık düzgün geometrik cisimde direkt neyi kullanabilirdik? bir bölü H ya da bir bölü A gibi ifadeleri kullanabilirdik. Dayanıklılıklar oranı nedir diyor bize burada. Hemen dedim ki D X ifadesi arkadaşım buradan bir bölü A şeklinde. D Y ifadesine bakarsam burada bir bölü iki A da budur. Taraf tarafa oranladım. O zaman bir bölü A aynen gelecek. iki A bölü bir şeklinde yazdım. Dolayısıyla iki A bölü A'dan cevabımız ne çıkacakmış arkadaşım buradan da? iki şeklinde karşımıza çıkmış olur. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir? E şıkkı şeklinde karşımıza çıktı. Bir dahaki deneme sınavında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.